Bu videodaki konumuz arabaların dördüncü filminde Türk bir karakter bulunacak mı? Yeni uyandım, sesim o yüzden biraz garip gelebilir. Senin sesine ne oldu abi demeyin sonra. Hazırsanız eğer arabalar dört gelirse orada Türk bir karakter bulunur mu? Gelin anlatayım. Bugüne kadar izlediğimiz tüm arabalar filminde aslında Türk bir karakter bulunması için çok güzel altyapılar vardı. Mesela ikinci filmde tüm dünyadan arabalar gelip yarışmışlardı. Ancak yine de orada bir Türk görememiştik. Mesela Francesco vardı. Francesco isimli yarış arabası muhtemelen İtalyalıydı. Onun gibi bir karakter daha eklenseydi ve o karakter Türk olsaydı olabilirdi aslında ikinci filmde ama olmadı. Bu evrende, yani en azından arabalar filmlerinde hiçbir şekilde Türk bir karakter göremedik. Ancak Disney'in aynı evrende geçtiğini söylediği Uçaklar filminde Türk bir karakter bulunmaktaydı. Bir akrobasi uçağı olan Vecihi Planes yani Disney'in Uçaklar filminde vardı. Anlayacağınız arabalar evreninde Türkiye veya Türkler adında bir kavram bulunmakta. Bunu da tamamen Vecihi karakterinden anlayabiliyoruz. Bugüne kadar onca imkanlar olmasına rağmen Disney bir türlü arabalar filmlerine Türk bir karakter eklemedi. Peki ilerleyen zamanlarda arabalar dört gelirse ekleme imkanı var mı? Ben bunu kesinlikle yüksek ihtimal olarak görüyorum. Öncelikle tekrardan ufaktan arabalar dördün gelme ihtimaline değinecek olursak, hatırlarsanız ortalık iyice karışmıştı. I M D B eklenmişti, daha sonrasında Wikipedia'ya eklenmişti. Ben hepsini sizlere aktarmıştım. Ve her ne hikmetse ben bahsettikten sonra film I M D B'den de kaldırıldı, Wikipedia'dan da kaldırıldı. Ben gönlümce halen daha geleceğini düşünüyor olsam da gelmeme ihtimalinde bulunduğunu söylemek mümkün. Ancak eğer dizi izlediyseniz dizi direkt Cars dördün geleceğini vererek bitiyordu. Aynı şekilde bunu onlarca kez söyledim ama Disney devam filmleri yapmaya başladı arkadaşlar. Hatta sadece Disney değil, DreamWorks de devam filmleri yapıyor. DreamWorks'ten Kung Fu Panda dört geliyor, Shrek beş geliyor. Belki ilerleyen zamanlarda duyuracaklar, Madagaskar dört gelecek. Disney cephesinden Frozen üç, Ters Yüz iki, Toy Story beş derken böyle firmalar devam filmleri yapmaya başladılar tekrardan. Çünkü biliyorlar ki eski markalar yeni markalara nazaran daha çok izleme potansiyeline sahip. Elbette ki elindeki markaların devam filmleri bittikten sonra Disney mutlaka arabalara da geri dönecektir. Ayrıca şöyle bir şey de var, ben bu detayı atlamıştım ama bu detayı atlamamak lazım. Her ne kadar arabalar filmleri dünya çapında acayip gişe elde etmese de Disney arabalar serisinden kazandığı parayı belki de hiçbir seriden kazanmadı. Bunun sebebi de oyuncaklar arkadaşlar. Arabaların oyuncakları o kadar çok satıyor ki Disney filmden kazandığı paradan daha çok para kazanıyor. Bir tane arabalar filmi çıkartıyorlar ve ondan sonra oyuncaklarını çıkartıyorlar. Oyuncakları filmlerden daha çok para kazandırdığı için adamlar için her türlü karlı olmuş oluyor. Yani hem Cars dördü getirip oradan biraz da olsa para kazanarak daha sonrasında onun oyuncaklarını çıkartarak paranın ağzına sıçabilirler. Bu yüzden söylüyorum tekrardan, Cars dördün gelme ihtimali çok yüksek. Türk karakter olma mevzusuna gelecek olursak ben bu ihtimali söylediğim gibi yüksek olarak görüyorum. Çünkü bugüne kadar Cars serisi ülkemizde o kadar çok seviliyor ki Disney artık yıllar yıllar sonra bunun mutlaka farkına varmıştır. En son çıkan Cars filmi iki bin on altı yılındaydı arkadaşlar. Ve iki bin on altı yılında sosyal medya Türkiye'de yaygın olsa da bu kadar popüler değildi. Türkler olarak Cars'ı çok seviyor, izliyorduk ama bunu Disney'e yansıtamıyorduk. Ancak şimdi sosyal medyaya baktığınız zaman o kadar çok Cars fan sayfası var ki Türkiye'de ve hepsi o kadar çok büyükler, o kadar çok güzel içerikler üretiyorlar ki bu mutlaka Disney'in kulağına gidecektir. Ulan Türklere bak be, bizim filmimizi çok seviyorlar diyerek belki de ufak da olsa bir Türk karaktere yer verebilirler diye düşünüyorum.
Ayrıca böyle düşünmemin büyük sebeplerinden bir tanesi de eğer doğruysa I M D B'de sızdırılan konuya göre Cars dörtte tüm dünyadaki arabaların tekrardan yarıştığı bir film izleyecektik. Eğer bu konu doğruysa tüm dünyadan arabalar bir araya gelecekse elbette ki Türkiye'den de araba olabilir. Yani tüm dünya dediğine göre Türkiye'nin de orada bulunması gerekiyor tabii ki. Kesinlikle bu konuda eklendikçe Türk bir karakter görme ihtimalimiz de artıyor arkadaşlar. Arabaların dördüncü filmde Türk bir karakter gördüğümüzü düşünsene. Resmen yer yerinden oynar, herkes coşar. Arabalar olduğundan daha çok sevilmeye başlanır ülkemizde çünkü biz böyle şeyleri çok seviyoruz. Yabancı filmlerde, hele sevdiğimiz yabancı filmlerde kendimizi görmek, yani kendimizden bir parça görmek bizleri mutlu ediyor. Bakalım Disney bize böyle bir atıfta bulunacak mı? Böyle şeyler yapacaklar mı? Ve daha doğrusu önce bir Cars dört gelsin de Cars dört geldikten sonra bunların hepsini tekrardan konuşuruz. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.